Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün havuçlu pirinç pilav yapacağız. Havuçları soyarak başlayalım. Ondan sonra üçe bölüyoruz havuçlarımızı. Yaprak şeklinde kenarlarını alıyoruz. Ortasını kullanmıyoruz havuçların. Bir baş soğan kullanıyoruz. Soğanı doğruyoruz. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanıyoruz. Orta yağlı kıyma kullanıyoruz pilavımıza. Kavuruyoruz kıymamızı. Soğan ekliyoruz, doğradığımız soğanın adı. Sonrasında doğradığımız havuçları ekliyoruz. Yaprak şeklinde doğradığımız havuçları biraz karıştırıyoruz. Ondan sonra pişmeye bırakıyoruz havuçları. Ara ara birkaç defa kapağını açıp karıştırıyoruz. Havuçlarla soğan piştikten sonra biraz tuz, karabiber ekliyoruz. Salçasını ekliyoruz. Bir yemek kaşığı kadar karışık salça. Karıştırıyoruz tekrardan. Yine kapatıyoruz ağzını. Altı kısık olaraktan havuçların pişmesini bekliyoruz. Önceden ıslattıp ve yıkadığımız üç bardak pirinci ekliyoruz. Bir kase haşlanmış, önceden haşlanmış nohudumuzu da ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Birbirine karışmasını sağlıyoruz. beş bardak sıcak su ilave ediyoruz. Yeniden karıştırıyoruz. Ağzını kapatıp kısık bir derecede pişiriyoruz. Yaklaşık on dakika piştikten sonra daha hafif suluyken, pirinçler diriyken altını kapatıyoruz ve üzerini bir bez örtüp demlenmeye bırakıyoruz. Pilav dinlendikten sonra arzu ettiğiniz şekilde servise hazırlayabilirsiniz. Yiyenlere afiyet şifa olsun.